Öncelikle hepimizin bildiği gibi ve gururlanması gereken en büyük şey Fenerbahçe bir futbol kulübü değil, spor kulübüdür. Türkiye'nin en büyük spor kulübüdür. Bu sezon içerisinde de hepimizin şahit olduğu gibi her sene her branşta şampiyonla oynayan bu kulübün önümüzdeki senede daha başarılı bir şekilde şampiyonluklarla sezonu tamamlaması en büyük temennim. Bu sene içerisinde yakaladığımız başarılar ve takımlarımızdan çıkan bireysel başarılar, ödüller bazı kesimler tarafından göz ardı ediliyor ve başarımızı asla ama asla kutlamıyorlar. Peki kimlerdir bu azınlık kişiler? Bu kişiler Misli.com Sultanlar Ligi'nin en başarılı, yılın en iyi liberosu ödülünü alan Gizem Örge'yi milli takıma almayanlardır. Bu kişiler Herbalife Kadınlar Basketbol Süper Ligi'ni şampiyon olarak tamamlayan takımdan sadece bir kişiyi milli takıma çağıranlardır. Bu kişiler 20 Mayıs 2022 tarihinde Türk milleti olarak geçirdiğimiz şu zor günlerde Dünya Kadınlar Boks Şampiyonası'nda şampiyon olarak hepimizin göğsünü kabartan altın kadınlarımızın 5'inin 4'ü Fenerbahçe Spor Kulübü sporcusu olmasına rağmen hepimizin gururu Buse Naz Sürmeli'yi paylaşan, sosyal medyada paylaşan ve destekleyenlerdir. Türk bayrağı altında ter döken bütün sporcularımız bizimdir. Asla ayrımcılık yapmıyoruz. Böyle bir şey zaten bizim Fenerbahçelik genimizde yok. Fakat bu azınlık kesim bu hatayı yıllardır yapıyor. Artık herkes her şeyin farkındadır. Fenerbahçe hepinizden büyüktür. Sayın Sertaç Komşuoğlu, sizlere karşı da söylemek istediğim birkaç şey var. Son yıllarda Fenerbahçe Beko takımımızın başarısızlığının en büyük sebeplerinden birinin sizler olduğunu düşünmekteyim. Biz bu takım için Never Enough ve Yellow Legacy dedik. Evet, gerçekten asla yetmedi çünkü yeter diyecek kadar bir başarımız olmadı. Ya da sarı mirasımızı koruyamadık ve bence mirasını bu kadar kötü koruyan başka kimse yoktur. Önümüzdeki sezon lütfen geçtiğimiz sezonlarda yaptığımız hataları yapmayalım. Oyuncularımız çok önemli maçlardan sonra yurt dışında yenilgiyle ayrıldıktan sonra gece kulüplerinde eğlenmesinler. Sizi çok seviyorum. Asla kötü niyetli olduğunuzu düşünmüyorum. Hatta sizi idol olarak görüyorum. Fakat daha disiplinli bir takım olmasını istiyorum önümüzdeki sezon. Futbol şubesi içinde bir şeyler söylemek istiyorum. İlk başta Türkiye içinde yaşadığımız haksızlıkları ve Türk futbolunun kalitesinden bahsetmek istiyorum. Türkiye'de futbol, yatırımcıların ve sponsorların karşılığını almakta zorlandığı bir spor branşıdır. Çünkü Türkiye'de Ali Şansalan, Mete Kalkavan, Arda Kardeşler gibi hakemler maç yönetiyor. Çünkü faal olarak devam eden bir sezonda bu ligin federasyonunda başta federasyonun başkanı olmak üzere diğer seviyelerde de istifalar ediliyor. Çünkü bu ligin hakemleri yine devam eden bir sezonda Kovuluyor, ardından birkaç hafta sonra kovulan hakemler affediliyor. Hakemler malum takımın lehine kritik karar verirse gözlemciler tarafından yüksek puan alıyor fakat aleyhine kritik karar verirse dinlendiriliyor. Bunun gibi birçok olumsuz sebepler Türk futbolunu aşırı kalitesizleştiriyor. Çünkü bu ligin en iyi Türk orta sahalarından Mert Hakan Yandaş ve İrfan Can Kahveci milli takıma alınmıyor. Fakat sezonu vasat performanslarla bitiren diğer orta sahalar bu takıma rahatça alınıyor. Ligde maçların farklı günlerde oynanmasında hiçbir sakınca olmaması rağmen aynı güne, aynı şehre iki rakip kulübün maçlarını koymaya gelen Türkiye Futbol Federasyonu'nun Türk futbolunu yönetemeyeceğini bir kez daha anlamış olduk. Sayın Başkanım, Fenerbahçe'nin siyaset üstü olduğunu yakın zamanlarda sizler söylemiştiniz. Fakat 2021-2022 sezonunu şampiyon olarak tamamlayan takımın kimlerin desteğiyle şampiyon olduğunu hepimiz az çok biliyoruz. Eğer önümüzdeki sezonda bu kişiler ve siyasiler Türk futboluna burnunu sokmaya çalışırsa lütfen son zamanlarda koyduğunuz tavrı daha sert bir şekilde koyun. Biz her zaman arkanızdayız. Son olarak parti fark etmez sizin bütün siyasilere buradan sesleniyorum. Türk futbolundan ve özellikle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün taraftarı olduğu kulüpten, yani Fenerbahçe'mizden elinizi kolunuzu lütfen çekiniz. Unuttuysanız bize rahmetli Mesut Yılmaz'ın siyasi kariyerindeki düşüşünü hatırlatmak isterim. Fenerbahçe ağır taştır, altında kalırsınız. Son olarak şunu belirtmek istiyorum. Tarihimize de olduğu gibi Fenerbahçe her zaman zorlukların üstesinden en güçlü şekilde gelmiştir. Geride bıraktığımız yıllarda görüyoruz ki her branşta küreğinden futboluna haksızlıklar, düşmanca yaklaşımlar kartopu etkisi gibi büyüyor. Bütün düşmanlarımıza hatırlatmak isterim ki barış isteniyorsa en büyük destekçisi, münakaşa isteniyorsa en korkulması gereken kişileriz. Bunun en güzel örneği 3 Temmuz'dur. Lütfen bu ruha önümüzdeki sezon daha net ve daha güçlü bir şekilde dönelim. Biz bize yeteriz. Önümüzdeki sezonun şampiyonluklarla geçen bir sezon olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.